Aslında bildin ama bir, bir jokeri, çok değerli bir jokeri risk almamak adına harcamış olduk ama olsun, gayet iyi gidiyoruz. üç yüz bin lira değerindeki onuncu soruyu cevapladın ve üç yüz bin liranın sahibisin şu anda.
Çok güzel.
Sırada beş yüz bin lira değerindeki on birinci soru var. Ve soru geliyor. Türkiye hangisinin üretiminde bir numara değildir? A. Kayısı, B. İncir, C. Çay, D. Fındık.
Yani ben Orduluyum. Dolayısıyla her yıl köye gideriz fındık hasatı için. Oradan ne kadar fındık çıktığını da az çok biliyorum. Türkiye dünya pazarına hakim fındık konusunda. Ee, o değil yani.
Bir numara diyor.
Ee, şey, cevap D değil. Ee, çay çok önemli. Ha, Türkiye'de çıkan çaylar ne kadar kaliteli? O ayrı bir konu ama çay üretiminde gerçekten e, ileri bir seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Ha, bir olmayabilir. O yüzden diğer şıklara da bakmak lazım. Kayısı e, çok güzel iki şehrimizin, Malatya ve Iğdır'ın e, ürünü aslında ve lisanslı olması lazım. Coğrafi lisans işareti var. E, bu Malatya kayısısında. Bayağı bu konuda öncü ülkelerdeniz ama yani birinci miyizdir? Ona emin olamıyorum işte. Diğer şıkkımız şeymiş, incirmiş. İncir bu Ege'nin inci tanesi diyeceğim. Ee, bu hani Tanrı'nın bahşettiği güzel meyve bol yetişiyor ama hatta İncirliova gibi e, ilçelere adını verecek kadar fazla yetişiyor. Ama bir
Hangisinde bir numara değiliz?
ya gerçekleştirmem için açıkçası e, eğitim için kullanırdım bir kısmını. Umut olmak, insanlara evlenmeyi düşünüyorum.
Beni şaşırtan da oldu zaten. On... Mikrofonu lütfen. Neydi bu? Biliyor muydunuz bu kararını?
E, Bilmiyordum. Kız, arka, kız arkadaşı var.
Şimdi mi öğrendiniz siz de?
Biliyordum kız arkadaşı var da çok erken.
Ha.
Yani hayal yaşıyor şu anda.
Belli mi olur? Belki de on sekiz yaşında yok zaten.
Yeter. Hı hı.
Zaten aynı yaşta sayılırsınız. Onunla ilgili bir sorun yok zaten.
Çok değerli bir insan benim için.
Ne güzelmiş. Hatırı sayılır çay üreticilerinden biri olmuşuz ve çayı çok seviyoruz. Karadeniz neredeyse yarısı fındık, yarısı çay olmasına rağmen çayda bir numara değilmişiz.
Çay da çok yeni geliyor bu arada Türkiye'ye. Yani e, bin dokuz yüz otuz kırklarda falan. E,
Ondan sonra neredeyse yani dünyada hatırı sayılır çay üreticilerinden biri olmuşuz ve çayı çok sevmişiz. Değil mi?
evet, e, Türkiye dünyada en çok çay tüketen.
Dünyadaki üstelik en fazla tüketen ülkelerden bir tanesiyiz çayı.
Yok, bir tanesi değil, direkt birinci sıradayız hocam. Gerçekten.
Birincisiyiz, doğru.
E, İngilizleri e, geçtik diyelim bu açıdan.
Doğru.
E, tabii çay bir başka, bizim kültürü vazgeçilmez.
Bizde bir, bir kültür oluşmaya başlamış çayla ilgili artık. Ne, neredeyse çay içmeden kendine gelemeyen unutma, tamam mı?
Tamam tamam, unutmam. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum.